Hayırlı günler kardeşlerim, hayırlı Ramazanlar. İçinden geçtiğimiz zaman dilimi ve yaşadığımız olaylar alışık olmadığımız bir şekilde bizimle hemhal olmaya devam ediyor. Bu durumlara karşı nasıl bir e, beceri sahibi olmamız gerektiğini, ne şekilde bu zamana ve bu olaylara tepki vermemiz gerektiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. E, tabii toplum olarak uzun süredir bağışıklık sistemimizi birçok konuya karşı kaybetmiş durumdayız. Şu anda da içinden geçtiğimiz zaman dilimi de cismen tanımadığımız bir virüse maruz kalıp bağışıklığı gösteremediğimizden dolayı bir sürü kardeşimizin hastanelerde solunum cihazlarına bağlandığı, gözetim altında tutulduğu ve Allah kendilerine rahmet eylesin, birçoğunun da aramızdan ayrıldığına şahit oluyoruz. Aramızdan ayrılan kardeşlerimizin cennet ehli olmasını Rabbimden niyaz ve temenni ederek bu bağışıklıkları nasıl geliştirebiliriz ve hayatımızın öbür sahasına, hayatımızın genel sahasına nasıl yayabiliriz? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Kardeşlerim, e, rivayet edilir. Günlerden bir gün bedevi bir kadın çölde yürürken yeni doğum yapmış bir kurt görür. Kurt doğum yapmıştır. Doğumunu yaptıktan sonra ölmüştür. Yeni doğan yavrusu da annesinin etrafında pervasızca dönmektedir. Birden gönlüne iyilikler, güzellikler gözükür. İyi bir niyetle der ki ben bu kurt yavrusunu alayım, eve götüreyim. Benim koyunlarım var, kuzularım var. Ben bu kurt yavrusunu kuzularımın arasına karıştırayım. Benim koyunumun sütüyle beslensin. Belki kurtluktan vazgeçer, o da kuzu olur. Çok iyi bir niyetle yola çıkar. Ve bu kurt yavrusunu alır götürür, kuzularının arasına karıştırır. Bir gün, iki gün, üç gün geçer, kurt koyun sütüyle beslenmekte ve gelişmektedir. Günlerden bir gün teyzemiz gelir ve görür ki bu kurt yavrusu süt annesini yere yatırmış, karnını parçalamış ve annesini yiyor. Onu o halde görünce bir şiir söyler bu teyzemiz ee, ve aslında olayın özünü de açıklar. Der ki: Bakarte şuheyveti ve feca'te kalbi.
Sen benim koyunumu parçaladın. Onu parçalamakla kalbimi parçaladın aslında. Kalbimi parçalamış gibi oldun. Sen bunun sütüyle beslendin. Bununla büyüdün. Ve bu koyunumuzun sevgili yavrusuydun. Kuzularına baktığı gibi sana da bakıyordu. Kim gelip sana haber verdi ki senin baban kurttur? Bu kurtluğu yaptın. Eğer ki bir insanın karakteri, tabiatı bozuksa ne bir terbiyeleyici ne de bir terbiye uslubu ona fayda verir. Böyle bir mısra okur. Ben başına Arapça başladım, sonrasına Türkçe devam ettim. Hakikaten şu anda toplum olarak e, bağışıklılığımızı birçok konuda kaybettik. Ve bu bağışıklılığımızı kaybettirdiğimiz şeyler veya bağışıklılığımızı kaybetmemize sebep olan şeylerin birçoğunu toplum olarak biz besledik. Biz büyüttük ve kendi aramızda biz bunları yetiştirdik. Şu anda cisimlerimize zarar veren ve bütün dünyayı etkisi altına alan bir virüsle karşı karşıyayız. Ama inancımız olsun, tıpkı bu virüs gibi bunun benzeri, hatta bundan daha tehlikeli başka virüslerimiz var şu anda. Ve bunları kendi elimizle, iyi niyetlerle bazen, bazen de cahillikle biz besliyoruz. Ruhumuza, madde dünyamızın dışındaki mana alemimize büyük sıkıntılar yaşatan bu virüslerin karşısına durma, karşısına çıkmamız gerekiyor artık. Zira evlerimize kapandığımız ve evlerimizin içinde yaşamımızı devam ettirdiğimiz şu süreçte birçoğumuz iç dünyamıza dönme fırsatı bulduk. Kendisinden mahrum kaldığımız, olağanüstü bir hareket içinde yaşadığımız dünyadan hafifçe sıyrılıp kendisinden mahrum kaldığımız birçok yönümüzü, olması gereken ilişkilerimizi yeniden bina etmeye çalışıyoruz. Benim anlatmak istediğim şu, hakikaten bize zarar veren ve kendilerine karşı bağışıklık geliştirmemiz gereken çok farklı sosyokültürel durumlarla karşı karşıyayız. Bunlardan ilki ve birincisi, Müslümanın sahip olduğu, sahip olması gereken en büyük bağışıklığı günahlara karşı bağışıklık. Bu bağışıklığa sahip olmamız gerekiyor. Zira küçük olarak beslediğimiz, küçük olarak gördüğümüz, önemsemediğimiz, e, hayatımızın önemli bir yerine koymadığımız ve kendisiyle yaşamaya alıştığımız günahlarımız da tıpkı o yaşlı teyzemizin evine getirip kuzularının arasında beslediği kurtlar gibi büyüyorlar. Zamanı gelince bizi insanlığımıza yakışmayacak, Ve insan olarak yaratılma sıfatımızı bizden alıp çekecek şekilde büyüyüp bizi yiyorlar veyahut bizi kurtlara döndürüyorlar. Yani bugün yaşadığımız dünya zulüm ve kötülükler içinde yüzüyor sanki. Her tarafımızı kuşatmış. Ama bunları biz besledik. Bize bu zulmü reva görenleri, bize bu zulmü yapanları toplum içinde biz besledik. Ve biz onlara bir şeyler kattığımızı bile bile bunu yaptık. Şu anda yeryüzünde hüküm süren adaletsizlik, yeryüzünde hüküm süren e, güçsüzün ezilmesi gerektiği paradigması bir an önce bence değişmeli. Biz bunu değiştirebiliriz. Yani Allah şu anda hepimizi izaya çekti ve dedi ki kendinize gelin. Aslında güç ve kuvvet bendedir. Bakın, harikulade yaratılmış olan cisimleriniz Allah'ın kitabında anlatırken tas tamam olarak anlattığı şu cisminiz gözde görülmeyen çok küçük bir virüse karşı bağışıklığı olmadığından dolayı, tanımadığından dolayı ne kadar da aciz kalıyor. Şunu da bilmemiz gerekiyor. Tıpkı bunun gibi ruhumuzun tanımadığı, mana alemimizin tanımadığı bir sürü virüs var hayatımızda. Bunlardan önce bunları öğrenerek hangisi virüstür? İşte şu anda laboratuvara girdi ve takdirle izlediğimiz e, tıp dünyasındaki hocalarımız inanılmaz bir metodoloji birlikleri var. İnanılmaz bir fikir birlikleri ve beslendikleri bir felsefe var. Ekranlara çıktıkları zaman baktığı, baktığımızda ne kadar büyük bir metodoloji birliğine sahip olduklarını görüyoruz. Niye? Vücutlarımıza, cisimlerimize sağlık ve sıhhat verecekler. Hakikaten ciddi bir şekilde çalışıyorlar ve ben e, bence elleri öpülesi insanlar bunlar. Çünkü e, şunun farkındalar. Muhatap oldukları e, varlığın insan olduğunu ve insanın saygıya değer olduğunu, insanın korunması gerektiğini, insanın hakikaten yeryüzünün en şerefli varlığı olduğunu bilircesine hareket ediyorlar. Ve insanla hemhal olurken kendi canlarından dahi vazgeçip o insana sağlığını, sıhhatini vermeye çalışıyorlar. İşte tıpkı bunun gibi mana alemimize de bizim yeniden yönelmemiz gerekiyor. İslami ilimlerde, ilahiyat alanında bir metodoloji birliğine ihtiyacımız var. Ki vücudumuzun, ruhumuzun Kültürel hayatımızın kurtlarını artık yetiştirmeyelim. Bağışıklık kazanalım. Bağışıklığı olan bir topluma dönüşelim ve bu şekilde artık bizim kuzularımız, bizim koyunlarımız yetiştirdiğimiz kurtlar tarafından yenilmesin ve bu dünya daha yaşanılır bir hale gelebilsin ve bu dünyada hakikaten yaşayabileceğimizi, bağışıklık gösterebileceğimizi nahoş işlere karşı gösterebilecek bir seviyeye gelelim. Rabbimden temennim içinden geçtiğimiz Ramazan ayında cisimlerimize ve ruhlarımıza şifa nasip eylemesidir. Bu şifadan herkes farklı şekilde faydalanır. İnşallah biz hakkıyla faydalanıp asli görevimiz olan yeryüzünü imar etme, yeryüzünü Allah'ın bizden istediği şekilde e, halife görevini yürütme bilincini kuşanalım ve bu sıkıntıdan girdiğimiz şu mağaradan Allah'ın izniyle tekrar salim bir şekilde selametle çıkalım diyorum. Ramazanınız, gününüz hayırlı olsun. Allah'a emanet olunuz.